Merhabalar, Mahir Aydoğar ben. Bu çalışmada Vinyasa Yoga'yı tanıyacağız. Vinyasa, pozlar arasında tek nefeste geçilen, daha çok sanatsal, estetik akışların olduğu yoga sekanslama anlayışı. İçinde bol bol e, poz arası geçişler göreceksiniz. Umarım keyif alırsınız. Dersimiz ayakta başlasın. Hadi geldin matın önüne. Ayaklarını kapattın. Omurgan dik, göğüs kafesi açık. Tüm yoga pratiklerinde olduğu gibi pratik sankalpa niyetle başlasın. Ellerin buluştuğu kalbinin merkezinde. Kalbine güçlü bir niyet ek. Benim niyetim huzur, sevgi ve şifa. Gözlerini aralayabilirsin. Namaste. Şimdi al nefes, kollar yukarı. Ver nefes, uzayarak öne doğru katlan. Uttanasana. Al nefes, yarı yol açıl. Ardha Uttanasana. Tekrar ver nefes, Uttanasana. Al nefes, kollar yukarı. Ver nefes, tekrar katlan. Uttanasana. Aldığın nefesle yarı yol açıl. Ardha Uttanasana. Ver nefes, tekrar katlan. Uttanasana. Tekrar al nefes, kollar yukarı ve nazikçe geriye doğru bükül. Ver nefes, tekrar katlan. Uttanasana. Al nefes, yarı yol açıl. Ardha Uttanasana. Sağ dizini bük, sağ elin yerde ve sol kol yukarı. Yukarıdaki eline doğru bakabilirsin veya elini beline koyabilirsin. Göğsünü ve omzunu aç. Yere doğru baktın. Sol dizini bük. Sol elini yere koy ve aldığın nefeste sağ kol yukarı. Eğer yapabiliyorsan arkadan kalçanın kirişini yakalayabilir. Omzunu ve göğsünü birazcık daha açabilirsin. Tekrar yarı yol açıl, Ardha Uttanasana. Şimdi dizleri bük. Geldin taht pozu Utkata.
Belki birazcık daha oturabilirsin ihtiyacın varsa. Bastın ayaklarını yukarı ve geriye doğru bükül. Uzayarak öne doğru katlan. Uttanasana. Tekrar yarı yol açıl. Ardha Uttanasana. Sağ ayak geri, sol ayak geri, aşağıya bakan köpek. Şimdi dizlerini büktün. Karşıya doğru bak. Zıplarmış gibi geldin chaturanga. Al nefes, yukarı bakan köpek. Tekrar aşağıya bakan köpek. Dizleri bük. Karşıya doğru bak. Zıplarmış gibi chaturanga. Al nefes, yukarı bakan. Tekrar gel aşağıya bakan. Dizleri büktün. Karşıya doğru baktın. Zıpla chaturanga. Gel yukarı bakan. Tekrar aşağıya bakan. Son iki tur. Dizleri bük. Karşıya doğru bak. Chaturanga. Yukarı bakan ve aşağıya bakan köpek. Son kez dizleri bük. Karşıya bak. Zıpla chaturanga. Yukarı bakan köpek. Aşağıya bakan köpek. Sağ bacağını gönder yukarı. Yukarıdayken dizini bük. Kasığını aç. Kalçaların üst üste geldi. Sağ ayak gelsin. Sağ elin içine. Sol dizin yere. Aldığın nefeste kollar yukarı. Anjaneyasana. Kendini zorlamadığına emin ol. Şimdi öndeki dizini aç. Kollarını geriye doğru uzat. Tekrar öndeki dizi bük. Kollar yukarı ve geri. Tekrar açıl. Tekrar bük. Son kez açıl. Şimdi öndeki dizi bükerken arkadaki dizi yerden kaldır. Geldin savaşçı iki. Sağ avucunu ters çevir. Geriye doğru ters savaşçı. Öndeki dizi açtın. Öne doğru gel. Üçgen duruşu Trikonasana. Yere doğru bak. Sol elini getir. Yere koydun. Öndeki dizini büktün ve sağ kolunu yukarı doğru kaldırdın.
Şimdi sağ elini getir, sağ ayağın dışına koy. Karşıya doğru bak. Verdiğin nefesle öndeki dizini açmaya başla. Belki ayağını küçültebilirsin. Vinyasa Yoga daha çok deneyimli öğrenciler için. Avuçlarını yere bastırdın. Öndeki dizini bükmeden gönder yukarı, tek bacaklı. Geldin tek bacaklı plank. Şimdi dizini önce karnına doğru çek. Sonra uzatırken chaturanga. Ve aldığın nefeste yukarı bakan. Verdiğin nefeste aşağıya bakan köpek. Sol bacağını gönder yukarı. Yukarıdayken dizi büktün, kasığın açıldı, kalçalar üst üste. Geldin, tekrar alçak hamle. Kollar yukarı, uza. Öndeki dizini aç, kollarını geriye doğru uzat. Kuş gibi uçuyorsun sanki. Tekrar dizi büktün, kollar yukarı ve geri. Açtın, iki. Tekrar bük. Hadi bir tane daha. Şimdi öndeki dizi bükerken arkadaki dizi yerden kaldır. Kollar yukarı doğru geldi. Yüksek hamle. Savaşçı iki. Hemen hizalarına bir bak. Sol avucunu yukarı doğru çevir ve geldin ters savaşçı. Öndeki dizini aç. Uzayarak gel öne. Trikonasana. Birkaç nefes buradayız. Şimdi öndeki dizini bük. Sağ avucunu yere koy. Arka ayak parmak ucunda yükselirken sol kol yukarı. Ve piramit poz için sol elini yere koydun. Arkadaki ayağını belki biraz yaklaştırdın ihtiyacın varsa ve öndeki dizini aç. Piramit poz. Birkaç nefes burada kalalım. iki, üç, dört ve beş. Öndeki dizini. İstersen bük veya dizini bükmeden gönder yukarı. Geldin tek bacaklı plank. Şimdi dizini karnına doğru çek. Uzatırken chaturanga. Ve aldığın nefeste yukarı bakan köpek. Çocuk pozunda rahatla, dinlen.
Karşıya doğru baktın. Şimdi dirseklerini yere koy. Dirseklerin içinden süzülerek geldin. Kobra poz. Kalbini açtın. Yerdeki tüm enerjileri topla. Bütün çakralarından geçirdin. Yukarı ve geriye doğru bükül. Ellerin buluşsun kalbinde. Tekrar oturdun. Ellerini ileri doğru uzattın. Sürünerek geldin. Kobra pose. Tekrar topla. Ve geriye. Eller buluştu kalbinde. Hadi son. Ellerini uzat. Sürünerek gel. Kobra. Topla enerjiyi. Geriye doğru. Eller buluşsun kalbinde. Geldin, kollarını koy. Süründün. Kobra pose. Ve aşağıya bakan köpek. Sağ taraf için güvercin. Pozun içinde kal. Şimdi avuçlarını yere güçlü bir şekilde bastır. Arka dizini yerden kaldırdın. Öndeki ayağını sol koltuk altından geçirdin. Arka topuğunu yatırmayı ihmal etme. Kalça öne, göğsün yukarı ve sol kol başın üstünden uzasın. Ve eline doğru bak. Şimdi sol elini yere koy. Sağ bacağını gönder yukarı. Yukarıdayken dizini bük, kasığını aç, kalçalar üst üste. Şimdi devirdin tam kalçanın hizasına. Kalçayı yukarı doğru kaldır, göğsünü aç ve yukarıdaki eline doğru bak. Ve tekrar geldin. Sağ ayak sağ elin içine. Kollar yukarı. Eller kalbinde. Ağırlığını öne doğru ver. Savaşçı üç. Şimdi dizini karnına doğru çek. Kollar yukarı gelsin. Taht pozuna gel. Dizleri bük. Kollar yukarı. Belki birazcık daha oturabilirsin. Şimdi verdiğin nefeste öne doğru katlan. Yarı yol açıl. Aşağıya bakan köpek.
Sol taraf için güvercin. Aynı yaptığım seriyi burada da takip edeceğiz. Pozun içine çok fazla düşmeden kendine biraz izin ver. Hadi şimdi akalım. Ellerini koydun yere. Arka dizini yerden kaldırdın. Sol ayağını sağ koltuk altından geçir. Arka topuğunu yatırdın. Kalça yukarı tonla, göğsünü aç. Yukarıdaki elini kulak hizasından uzatırken eline doğru bak. Şimdi sağ el yere. Sol bacak tekrar yukarı. Yukarıdayken dizini bük, kasığını aç, kalçalar üst üste. Devirdin hemen kalçanın yanına. Kalça yukarı doğru tonla, göğsünü aç. Yukarıdaki eline doğru bak. Şimdi sol el tekrar yere. Sol dizini karnına çektin. İki elini ortasına koydun. Önce dengeni bir bul. Acele etme. Sonra kollar yukarı, yüksek hamle. Hadi buradan bir kere daha uçalım. Savaşçı üç. Çek dizi karnına. Kollar yukarı. Taht pozuna gel. Oturdun. Kollar yukarı. Öne doğru katlan. Yarı yol açıl. Sağ ayak geri. Sol ayak geri. Dizler yere. Çocuk rahatla. Nazikçe doğrul. Şimdi bacaklarını ileri doğru uzattın. Oturma kemiklerini bul. Şimdi sol dizini bük. Ve bacağını sola doğru aç. Olabildiğince. Ardından sağ elinle sol ayak bileğini yakala. Sol kolunu başın üstünden uzat. Bugün burada kalabilirsin ya da öndeki ayağın dışını yakalayabilirsin. Göğsünü aç. iki, üç, dört ve beş. Çözüldün. Sol bacağını uzat. Şimdi sağ dizini bük. Bacağını sağa doğru açabildiğin kadar aç. Sol elinle ayak bileğini yakala. Sağ elinle öndeki ayağının dışını.
iki, üç, dört ve beş. Çözül. Bacaklarını uzattın. Kollar yukarı. Öne doğru katlan. Birkaç nefes de burada kalalım. Ve yavaşça doğrul. Kendin için rahat bir oturma duruşuna gel. Ve şimdi çalışmayı bir nefes çalışmasıyla bitireceğiz. Bu çalışmanın ismi kare nefesi. Kare nefes için sağ elini karnına koy, sol elini kalbine. Kare nefeste dört birim nefes alıp dört birim tutacağız. dört birim verip dört birim tekrar tutacağız. Belli bir süre devam ettikten sonra dersi burada meditasyonla bitireceğiz. Gözlerini kapa. Burnundan sakin nefes al. iki, üç, dört. Tut nefesini. iki, üç, dört. Ver nefes. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Al nefes. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver nefes. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Normal nefeslere dön. Bu ritmi daha fazla da yapabilirsiniz. üç ila beş dakika boyunca. Şimdi ellerin gelsin dizlerin üzerinde. Ellerin buluşsun kalbinin merkezinde. Ve kendine ayırdığın vakit için teşekkür et.
Gözlerini aralayabilirsin. Namaste. Herkese şifa olsun. Vinyasa dersleri birazcık daha dinamik, e, deneyimli öğrencileri kapsıyor. Umarım keyif alırsınız. Kendi limitlerinize lütfen saygı gösterin. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Şifa olsun.